Özel Medikaya Hastanesi Çocuk Acil Servisi yenilendi. Yenileme çalışmaları kapsamında servis, çocukların kaygısını azaltacak, güvenli ve eğlenceli bir ortam sunacak şekilde baştan aşağı yeniden düzenlendi. Yeni tasarımda çocuklara özel çizgi film yayınlayan televizyonlar ve renkli duvar kaplamaları öne çıkıyor. Düzenlemelerin çocukların acil servisteki stresini azaltmaya ve hizmet sürecini daha verimli hale getirmeye hedeflediğini açıklayan Özel Medikaya Hastanesi Acil Servis Hekimi Celalettin Özkan, "Sadece bu alanda değil, birçok alanda yeniliğimiz var ve yenilenmeye de devam ediyoruz" dedi.
E, Medikaya Hastanesi olarak yıllardan beri yenilenmeye devam ediyoruz. E, son dönemde biraz daha hastaların da görebileceği konumda yenilenmemiz oldu. Hem altyapı e, olarak hem de e, gözle görülür odalar yapmaya başladık. E, bu anlamda acil servisimizi komple yeniledik ve e, mevcut e, odalarımız içinde de çocuk acil servisi oluşturduk. E, çocuk acil servisinin özellikle e, çocuk bölümünde bize müracaat eden hastaların biraz daha rahat bir ortamda olmaları, biraz daha keyifli ortam olmaları, biraz daha çocukları e, burada serumlarını alırken ya da tedavilerini alırken e, daha rahat bir ortamda e, vakit geçirmelerini amaçladık. E, gördüğünüz üzere işte e, teknik altyapı olarak televizyonlarımız var. Çocuklar e, tedavilerini alırken burada çizgi film izleyebilecekler. E, biraz da çocuk acil olduğu için e, duvar kağıtları süsledik ki e, çocuklar ortama uyum sağlayabilsin, hastane fobilerini yenebilsinler diye. Ama sadece bu alanda değil, birçok alanda yeniliğimiz var ve yenilenmeye devam ediyoruz.